Efendim Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bir haftadan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Kamerada Ayşe Kurdoğlu, rejide Sayın Ali Karatay hocamız, Sayın Profesör Doktor Canan Karatay hocamız ve ben Nihal Doğan. Sağlıklı sohbetlerimize size için devam ediyoruz efendim. Bu bölümde cuma akşamları tek konuyla kısa kısa videolarla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz Koenzim Q on veya Koenzim Q H diye bilinen madde nedir, ne değildir?
Evet.
Bunları açıklayacağız. Hocam nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız? İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar hocam. Koenzim Q on, yani daha doğrusu koenzim nedir hocam? Koenzim Q on nedir? Koenzim Q H nedir? Yani kafalar karışıyor çünkü. Bunu bir açıklayalım önce.
Ve insan vücudunda, organizmasında e, on binlerce enzim vardır.
Hı hı.
E, yalnız karaciğerde her zaman söylüyorum on üç bin tane üretilir. Yalnız sağlıklı bir karaciğerde on üç bin tane enzim üretilir.
Hı hı.
Yani insan vücudunda. Koenzim de yine e, mitokondriya dediğimiz hücrelerimizin çekirdeğinde bulunan enerji kaynaklarından biridir.
Hı hı.
E, Q, e, ten de, on da denir, H da denir. H daha saf şeklidir.
Hı.
Şey olarak, olarak.
Hı hı.
Bu e, nedir? Bu e, bütün adelelere, sinirlere, özellikle adelelerde güç veren, çalışmasını sağlayan e, enzimlerden biridir.
Hı hı. Hı.
Ama e, önemli enzimlerden biridir. Sadece o değildir.
Hı hı.
O e, çok önemlidir. E, çünkü e, omega üç ile birlikte olduğu zaman enerjileri, e, hücrelere sağladıkları enerji daha da yeterli oluyor.
Hı hı.
Burada parantez açarak bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Senelerden beri kolesterol ilaçları tehlikeli dedik.
Evet.
Halsizlik yapıyor dedik.
Evet.
Adele zafiyeti yapıyor dedik.
Evet.
Neden? Bütün adelelerdeki hücrelerindeki, çekirdeğindeki, bilhassa kalp adelesindeki Q enzimi çökertiyor da ondan.
Aa, çok önemli bir bilgi hocam. Hayati bir bilgi.
E bir zahmet. <laughs>
Yani aslında bize gerekli olan Q enzimi kolesterol ilaçları
Evet.
yok ediyor.
Evet. Evet.
Yani.
Maalesef. Onun için kolesterol ilacı alanlarda halsizlik oluyor, kalp yetersizliği oluyor, adelelerde zayıflık oluyor, ağrı oluyor, adelelerde ağrı oluyor. Çünkü şu göğüs ağrıları adelerinde de e, enerji olmayınca ağrı oluyor. Gö- işte stent takılıyor.
Hı hı.
Stent takılan hastalara e, E, kolesterol ilacı veriliyor.
Hı hı.
Tabii bütün hücrelerde, böbrek hücreleri de dahil, karaciğer hücreleri de dahil koenzimler çöküyor. Ağrı yapıyor. Göğüste ağrı yaptıkça acaba kalp mi deyip tekrar anjiyo yapılıyor. Halbuki bunun temeli statinler. Yani vücutta koenzimin hakikaten enerji olarak sağlıklı kalmamız, dinç kalmamız, genç kalmamız, er, e, erken yaşta yaşlanmamamız için çok önemli enzimlerden biridir.
Peki bu hocam herhangi bir tetkikle analiz edilebiliyor mu? Vücutta ne oranda olduğu tetkik edili
E, tetkik edildiğini bilmiyorum, evet.
E, bilmiyoruz.
Bilmiyorum ama azaldığını biliyoruz. Tabii yani çok ince e, laboratuvarlarda bu yapılıyor. Bu, onun için koenzim bulundu, edildi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte e, yağ olarak veriliyor, yağ koyularak veriliyor, şey oluyor biliyorsunuz. E, bence çok önemli.
Peki o zaman yani e,
Hücrelerin, her türlü hücrenin çalışması için gerekli olan bir enzimdir efendim.
yani eksikliği o zaman tekrar edelim. Yani bir tahlil yaptırmaya gerek kalmadan işte enerjimiz düşükse, halsizlik varsa, adalelerde ağrı varsa, yani bu şeyde koenzim eksikliğinden şüphelenebiliriz. Doğru mu anlıyoruz?
Doğru anlamıyorsunuz efendim. Bir türlü şey, birçok şeyin enzi-, eksikliğindendir. Bir tek koenzim de değildir.
Anladım.
Ko-, koenzim e, kalp kasını çalıştıran önemli bir şeydir ama tek eksi onun eksikliğinden değildir.
Peki.
Onu her zaman söylüyoruz. Vücut bir okyanus gibidir.
Hı hı.
Yani bir tek şeyin eksikliği, mesela bir tek şeyin eksikliği bunu yaptı diyemeyiz. Bir kolesterol yüksekliği kalp krizi yaptı diyemiyoruz. Bir kolesterol yüksekliği pıhtı yaptı diyemiyoruz. Şimdi genç çocuklarda kolesterol normal, pıhtı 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 meydana geldi. Hani kolesterol kalp krizi yapıyordu, pıhtı yapıyordu.
Peki hocam niye bu kadar insana kolesterol ilacı yazıyorlar? Tak bir kolesterol yüksel.
Ha, onu firmalara sorun efendim. Bir de yazan hekimlere sorun efendim. İşte hakikaten e, miyokard dediğimiz kalp adalesindeki koenzimi azaltınca kalp yetersizliği de oluyor. Adelelerde de azalınca halsizlik oluyor.
Hı hı.
Adelelerde de azalınca ağrılar meydana geliyor vesaire. Onun için hücrelerin iyi çalışması için, hücre zarlarının iyi çalışması için bu enzim önemlidir. Bu enzimi azaltan ilaçlar da statinlerdir. Yani kolesterol düşürücü ilaçlardır. Kolesterol düşürücü ilaçlar milyar dolarlık, milyar dolarlık, hatta trilyon dolarlık dünya yüzünde, yeryüzünde gelir sağlamıştır. Ama halkı düşünen yoktur efendim.
Maalesef. Peki hocam biz hangi aşamada koenzim kullanmalıyız? Yani, e, ihtiyacımız olduğunu nasıl anlayacağız? Birçok belirti var dediniz ya, şimdi insanlar merak ediyor.
Şimdi genel olarak ben tetkik yaptırıyorum. Yani bir minerallere bakılması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bir e, efendim e, Kan, kanlara bak, kan sayılmasına bakılması lazım. E, idrara bakılması lazım. Mesela e, vücudun asit olmaması lazım. Yani bu faktörler bir tek o değil.
Hı hı.
O ama e, bilhassa e, bilhassa onun için söylüyorum. Bütün hastalar değil de statin kullanan hastaların koenzimi düşüktür.
Hı.
Yani statin kullanımı veriliyor ama yanında mutlaka koenzim de verilmesi gerekiyor idi. Bu çoktan gösterildi.
Hı.
Biz kitaplarda yazıyoruz bunu.
Yazdık yazdık, evet.
Biliyorsunuz ilk kitaptan itibaren biz bunu kitaplarda yazıyoruz.
Hı hı.
Çok daha detaylı kitaplara da alıp okuyabilirlerse bunun faydası olur.
Hı hı.
Onun için bir de koenzim mutlaka, şimdi omega üç de çok önemli. Çünkü omega üç de daha, daha önce de konuşmuştuk.
Evet. Geçen hafta omega üçü anlattık.
Çok anlattık. Omega üç, omega altıyı anlattık biliyorsunuz.
Evet. Evet.
O, omega üç de e, hücre zarına girmesi lazım. Hücre zarları omega üç ile yapı taşıdır. Hücre zarları çift katmanlıdır.
Hı hı.
Onların e, içi, çift katmanın arasında bulunan yağlar omega üçlerdir.
Hı.
O omega üçlerin e, hücre zarlarını güçlendirmesi için koenzime ihtiyaç vardır. Yani hepsi bir etkileni.
Hı.
O ayrı, o ayrı, o ayrı değil.
Hı hı. Hı hı.
Onun için özellikle e, saf ve düzgün omega üç kullananlar e, çok önemlidir.
Hı hı.
Mutlaka koenzim Q H ben veriyorum. H dediğimiz daha saf şeklidir, daha ince şeklidir.
Hı hı.
Hemen vücuda geçer. Onu kullanmaları gerekir diye düşünüyorum.
Peki burada, e, özellikle hani, e, şu hastalık grubundakiler bu takviyeyi kullanmalıdır gibi bir şey sö-, öyle bir şey yok.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Kesinlikle öyle bir şey yok, evet.
Kişiye özel, kişiye göre.
Kişiye özel, kişinin şikayetine özel, kişinin yaşam biçimine, beslenme biçimine, e, aldığı, evde aldığı zehirler efendim, deterjanlara göre, okullarda çocuklara verilen zehirlerden dolayı bütün bunlar her, her kişiye özel olarak değerlendirilmesi lazım. Yani herkes mutlaka almasıdır diye ben burada yanlış bir anlaşma olmasın, anlama olmasın lütfen.
Anladım. O, o yüzden sordum hocam. O yüzden sordum.
Evet, evet.
Yani genelleme yapamıyoruz ama özellikle statin kullananların kullanması gerektiğini net bir şekilde altını çiziyorsunuz.
Statin alanların ki statinler sadece koenzim değil bir sürü hastalığa sebep oluyor. Alzheimer sebebi, kanser sebebi, unutkanlık sebebi, Parkinson sebebi, böbrek hastalığı sebebi, karaciğer ve pankreas yetersizlikleri sebeplerinin altında statinler olduğu artık kabul edildi ve de gösterildi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten senelerden beri kitaplarda da bunu yazıyoruz, Ee, şey yapıyoruz.
Hı hı.
İşte onlar alan mutlaka koenzimle almaları lazım. Onu da kitaplarımızda da senelerden beri söylüyoruz.
Yazdık hocam, evet.
Evet.
Peki, e, statinlerden başka hangi kronik dejeneratif hastalıklarda kullanılan ilaçlar, antiinflamatuarlar kullanılıyor? İşte ne bileyim hani kanser ilaçları kullanılıyor çok fazla yaygın olduğu için veya ağrı kesiciler veya hipertansiyon, tansiyon ilaçları kullanılıyor. Hani bunlarda da koenzim eksikliği, e, söz konusu olabiliyor mu? Oralarda da bir risk var.
Bu ilaçları kullananlarda en çok o koenzim bu, E, eksik olabiliyor. Fakat daha çok e, mesela tansiyon ilacı kullananlarda e, tuz eksikliği oluyor.
Hı hı.
Hem ilaçlar tuzu atıyor hem tuzsuz ye deniliyor.
Evet, o. Evet. Evet, doğru. O Evet.
Yani o, o mesela. Orada halsizlik yapan o.
Evet.
Mesela o hastalarda. Ağrı ilaçları deseniz bence dünyanın en tehlikeli ilaçları.
Hı hı.
Hala bu, bu hafta bile çok güzel bir, adını söylemeyeyim şimdi ilacın, ne kadar tehlikeli olduğuna dair artık tıp dergilerinde yazılmaya başladı efendim. Biz bunu senelerden beri söylüyoruz.
Evet.
Mideyi deliyor çünkü, şeyi deliyor.
Hı hı.
Bütün bu hastalara genel olarak yani hastalıkları ne olursa olsun ben e, saf soğuk sıkım zeytinyağı öneriyorum.
Hı hı. Hı.
Saf soğuk zeytinyağı e, antiinflamatuardır.
Hı hı.
Mideyi korur.
Hı hı.
Mide ilacı almalarına gerek yok.
Hı hı.
yirmi tane ilaç alıp sonra da üstüne mide ilacı alanlara sesleniyorum.
Hı hı.
Efendim, e, bütün hücreleri korur.
Hı hı.
Bağırsakları korur.
Hı hı.
Beyni korur. Zeytinyağı Alzheimer'ı önler.
Hı hı.
E, saf zeytinyağı Parkinson'u önler, kanseri önler, bağırsakları düzeltir, karaciğer yağlanmasını azaltır.
Hı hı.
Zeytinyağı deyince herkes korkuyor kalorisi yüksek diye.
Evet.
Sahi şişmanlayacağım, şişmanlayacağım. Zeytinyağı şişmanlatmaz. Zeytinyağı ana sütünün aynısıdır. Bütün içerikleri ana sütünde ne varsa onda vardır. Gereklidir. Bir tek farkı vardır. Ee, ana sütünde hayvansal kolesterol vardır. Zeytinyağında sterol dediğimiz bitkisel kolesterol vardır. Yani sterol hakikaten kolesterol ne demek? Ko, kol, karaciğer demek. Yani karaciğerin ürettiği bir steroldür kolesterol.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun pıhtı yapması, kalp krizi yapması kadar büyük bir yalan dünyaya daha gelmemiştir.
<chuckles> Ağzınıza sağlık hocam. Tekrar koenzime dönelim, hani ana başlığımız o olduğu için. Mesela, eee, bağışıklığın düştüğü zamanlarda, hani vücut zayıf olduğu zamanlarda bir hani şimdi böyle herkes bir takviye düşkünlüğü oluştu toplumda. Hani işte o an hekime de gitmiyor, vücudumu güçlendirmiyor. Mesela işte omega üç alıyor, işte gidiyor, işte bir kullanayım diyor. Yani böyle bir şeyde atıyorum ne kadar süre alınmalıdır diye sorsam nasıl bir cevap verirsiniz?
Ben takviye diye değil, tedavi olarak omega üç veriyorum.
Evet.
Günde üç gram, üç gram e, omega üç kullanan kişilerde tansiyonun düştüğü gösterildi.
Hı hı. Hah, bu önemli.
Bu, bu senelerce kitaplarda yazdı.
Evet, evet.
Ben, benim kitaplarımda değil, yurt dışındaki kitaplarda da yazdı.
Evet, evet, biliyorum, biliyorum.
Ve omega üç antidepresif, beyni çalıştırdığı için ve Cambridge Üniversitesi e, Barend Buthi var.
Hı hı. Hı hı.
E, o mesela dokuz gram veriyor omega üç, saf omega üç.
Hı hı.
Antidepresif olarak.
Hı hı.
Ama bunu verirken yanında koenzim de veriyor.
Hımm, bu çok önemli.
O yani koenzimle birlikte alınınca e, sinerjik etkileri çok faydalı. Onun için ben tedavi olarak veriyorum. Ben takviye diye bir şey bilmiyorum.
Şöyle sor Şunu söyleyeyim o zaman, yani izleyicilerimize yardımcı olması açısından, daha iyi anlaşılması açısından açıyorum hocam.
Tedavi çok önemli burada.
Şimdi mesela antidepresan kullananlar omega üç ve koenzimi kullansa ilacı hani azaltma, ilaçtan kurtulma şeyini arttırabilir mi? E, avantajı.
Va- hekimlerine de var. Şimdi e, aldık yani o kişinin durumuna bağlı, e, hekimine bağlı.
Hekimle, hekimine bağlı.
Hekimine bağlı. Ama antidepresif olarak omega üç, e, bilhassa omega üçün içinde e, E P A ve D H A var biliyorsunuz. D H A, D H A yüksekliği beyin sağlığı için şart.
Evet, evet. Evet, evet.
Sinir sistemi şartı, e, sağlığı için şart.
O zaman hani bunu koruyucu olarak da isteyen hani belli müddet kullanabilir yani.
Yani isteye, iste, isteyenler tabii ki kullanabilir. Tabii buradan balığa geliyoruz. Çünkü balık faydalıdır, faydalıdır diyoruz ya, balık yiyin diyoruz ya.
Evet, evet, evet.
Çünkü içinde E P A'sı, D H'sı çok da ondan.
Evet, doğru. Yani tansiyon hastaları, e, kan sulandırıcı kullananlar daha önce sormuşlardı çünkü. O, yani kan sulandırıcı kullanırken, tansiyon ilacı kullanırken omega üç alabilir miyiz diye sorular vardı.
Şimdi hastalar doktorlarına göre kendilerini ayarlamaları lazım. Omega üç kan sulandırıcıdır. Zeytinyağı kan sulandırıcıdır. Pıhtı önler ikisi de.
İkisi de önler. Bir sonraki konumuz pıhtı olacak hocam.
Evet.
Onu ayrı bir başlıkta ele alacağız. Orada tekrar size soracağım pıhtı ile ilgili. Çünkü çok fazla soru var. Ee, ama omega üç aldıkları zaman bu tarz durumlarda mutlaka koenzim kullanmaları gerekiyor.
Gerekiyor, onu söylüyoruz. Omega üç de hakikaten kanı sulandırıyor ve beyni toparlıyor.
Evet. Hı hı.
Bilhassa D H'sı o saf olacak. İçinde katkı maddesi olmayacak. Ee, şimdi her türlüsünü ürettiler. Şu, şu kadarcık e, tırnağımın ucu kadar bile olsa dünyanın parasına satıyorlar. Buna dikkat etsinler. Ee, içinde E denilen maddeler olmayacak ve içinde katkı maddesi olarak titanyum dioksit olmayacak.
Evet.
Ben onlara onlara mutlaka alıp okusunlar, içinde ne var ona göre alsınlar.
Bu koenzim için de geçerli. Koenzimde de H formu ama içinde de hocamızın dediği gibi titanyum dioksit olmayacak.
Evet.
İşte kat mümkün olduğunca doğal.
Kimyasallar olmayacak.
Evet.
Çünkü titanyum dioksit bütün ilaçlarda var maalesef.
Var.
Ve de vücuda girdi mi çıkmıyor. Hücrelere girdi mi hücreleri bozuyor.
Evet, kanserojen bir madde olduğu bilimsel olarak gösterildi.
Evet. Evet.
Orada dikkat etmemiz gerekiyor. Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. İyi günler.
Çok sağ olun hocam. Efendim bir sonraki programda görüşünceye kadar sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.